Herkese merhabalar. Paris'teyim. Şu ana kadar gördüğüm en enteresan otomobillerden bir tanesinin yanındayım. Jaguar her zaman saygı duyduğum bir marka. Son dönemde sakin modeller ortaya çıkarmışlardı. Ta ki bu bekleyişi Type sıfır sıfır ya da Type sıfır sıfırla değiştirene kadar. Arkamda bir konsept görüyorsunuz. Gelecek sene bu otomobil piyasaya çıkacak. beş nokta iki metre uzunluğunda acayip bir ön tasarım var. Neden acayip göreceksiniz. Yani tasarım detaylarını özel olarak seçmişler. Bir, yirmi üç inçlik devasa alüminyum jantlar ve Pirelli lastikleri görüyorsunuz. Aslına bakarsanız dışarıdan çekici olması amaçlanmış ama iç mekana geçtiğimiz zaman da sadeliği göreceğiz. Öyle koca koca multimedya ekranları yok. Acayip bir detay göstereceğim size. Bakın sesi duyuyorsunuz. Tamamen elektrikli. Jaguar bunun için özel bir platform yapmış. Bir seremoniyle kapılar açıldı. İç mekandaki sadeliği size göstereceğim ama bu platformun hiçbir şekilde artık benzinli bir versiyonu olmayacak. Plug-in hibrit versiyonda olmayacak. Peki elektrikli olunca ne olacak? Bu sorunun cevabını vermeden önce şu, hep birlikte bunu izlememiz gerekiyor. Aslına bakarsınız böyle bir shooting brake otomobillerde acayip böyle bagajlar olurdu. Böyle ahşap kaplama falan. Bu da ona benziyor. Şimdi Type sıfır sıfır G T olarak piyasaya çıkacak dört kapılı bir versiyon. Arkada çok güzel bir grafik var. Gördüğünüz gibi stopların acayip bir çekiciliği var. Hatırlayacaksınız bunun pembesini Miami'de tanıtmıştı. Pembe neden tanıttı? Çok özel bir renk Miami için ama bu otomobil Paris için tasarlanmış. Başka renklerini de göreceğimizi, e, müjdeleyebilirim. Otomobille ilgili bir bilgi vereyim size. on beş dakikada üç yüz yirmi bir kilometre menzile kavuşuyor. Toplamda da yedi yüz yetmiş kilometreyi aşan bir menzili var otomobilin. Şimdi şu cam tavanı da size göstereyim. Bakın her yerde böyle çizik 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 güzel böyle detaylar göreceksiniz. Otomobilin içerisinden tavanına, tavanından bagajına kadar. Hatta bakın şu arkadaki alanında yine böyle enine çizgilerle donatılmış olduğunu söyleyebilirim. İç mekanda fazlasıyla sadelik var. Yani o görmeye alıştığımız multimedya ekranları, devasa televizyonlar yok. Sürdürülebilir malzeme var ve ben bu koltuk tasarımına bayıldım. Gerçekten çok enteresan. Peki şunu soracaksınız, bunun yanında başka modellerde olacak mı? Tabii ki Jaguar bunları düşünüyor ama ilk olarak biz bu otomobili bir çıkartalım ve ortadaki yorumları bir ortadan bölelim istiyorlar. Neden? Artık Jaguar müşterisi değişecek. Daha pahalı hale gelecek. Bunun yanı sıra S U V modeller uzak vadede tabii ki olacak, başka modellerde olacak ama Şunu söyleyelim, Jaguar daha pahalı, daha şık ve daha böyle kitlesi farklılaşan bir markaya bürünecek. Direksiyona bakar mısınız şu direksiyonun güzelliğine? Hakikaten çok enteresan tasarım detayları var. Bu otomobilin biliyorsunuz bir konsept olduğunu söyleyelim ama yakın dönemde piyasaya çıkacak versiyonda bu konsepte çok yakın olacağını da markanın yöneticilerinden öğrenmiş olduk. iki bin yirmi altı yılında piyasada olacak test sürüşü yapmak için de sabırsızlanıyorum. Son bir dipnot daha vereyim. Jaguar iki bin yirmi beş yılından iki bin yirmi altı yılına kadar Türkiye'de satışına son verdi. Nisan ayıyla birlikte Türkiye'de Jaguar satılmayacak ta ki bu otomobil piyasaya çıkana kadar. Size bir soru soracağım. Siz bu otomobili beğendiniz mi? Pembe, mavi demeden otomobilin tasarımı ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.